Düşün bir an, sen anne karnındayken 9 ay boyunca hiçbir şey yapmadın, ağzını açmadın, yemek yemedin, su içmedin, nefes almadın. Ama büyüdün, geliştin, insan oldun. Nasıl? Damarlarla, göbek kordonuyla. Allah seni besleyen kanı annenin damarlarından sana gönderdi. Sen hiçbir çaba göstermedin ama her şey hazırdı. Oksijen, besin, su, her şey tam kıvamında, tam zamanında geldi. Sonra dünyaya geldin. İlk nefesini aldın, ilk ağladın. Ve o an bir mucize daha oldu. Annenin memesinde süt belirdi. Tam kıvamda, tam sıcaklıkta, tam ihtiyacın olan miktarda. Kim hazırladı bu sütü? Kim ayarladı sıcaklığını? Kim biliyordu doğacağını? Allah. Evet Allah. Seni 9 ay damarlarla besleyen, dünyaya gelince memelerden süt akıtan Allah. Şimdi hayatının bu döneminde acaba Allah beni unuttu mu diye düşünüyorsan yanılıyorsun. O seni unutmadı. Ama senin de yerine getirmen gereken şartlar var. Nasibine kavuşmanın iki temel şartı. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Helal rızık için çalışmak ibadet gibidir. Başka bir hadiste, kim Allah'tan korkarsa Allah ona çıkış yolu gösterir ve ummadığı yerden rızık verir. Peki nasibine rahatça kavuşmak için ne yapmalısın? İki şart var. Birincisi, Allah'ın yasakladığı şeylerden uzak durmak. İkincisi, Allah'ın helal kıldığı şeyleri yapmak. Bu kadar basit. Ama çoğumuz bu iki şartı yerine getirmeden neden nasibim gelmiyor diye soruyoruz. Birinci şart, haramdan uzak dur. Haram sadece domuz eti veya içki değildir. Haram, Allah'ın yasakladığı her şeydir. Haram kazanç, haram ilişki, haram bakış, haram söz, her türlü günah. Peki haram, nasibi nasıl engeller? Birincisi, haram lokma duayı kabul ettirmez. Peygamber Efendimiz bir hadiste anlatıyor. Bir adam uzun yolculuk yapar, saçı başı dağınık, tozlu topraklar, ellerini semaya kaldırır. Ya Rabbi, Ya Rabbi diye dua eder. Ama yediği haram, içtiği haram, giydiği haram, beslendiği haram. Peygamber Efendimiz buyurur. Böyle birinin duası nasıl kabul olsun? Yani haram lokma, dua ile Allah arasına perde çeker. Sen dua ediyorsun ama kabul olmuyor. Çünkü karnında haram var. İkincisi, haram kazanç bereketi götürür. Faizle para kazandın mı bereket gider. Rüşvet aldın mı huzur gider. Yalan söyleyerek iş aldın mı sürekli kaygı yaşarsın. Birisi faizli krediyle ev aldı diyelim. Evi güzel, büyük, lüks. Ama İçinde huzur yok, sürekli kavga, sürekli hastalık, sürekli sorun. Neden? Çünkü ev harama kurulu. Allah oraya bereket vermez. Üçüncüsü, haram ilişki mutluluk getirmez. Zina ile, yasak ilişki ile bir araya geldiniz. Belki başta heyecan var, tutku var. Ama sonunda huzur yok, saadet yok. Çünkü Allah o ilişkiye razı değil. Günümüzde ne çok insan var, haramla zengin olmaya çalışıyor. Herkes yapıyor, ben de yaparım diyor. Ama sonra şikayet ediyor. Param çok ama huzurum yok. Evim büyük ama yuvam yok. Arabam lüks ama kalbim huzursuz. İşte haram budur. Sana bir şey verir gibi görünür ama her şeyini alır. Nasibini engeller, bereketini bitirir, duanı kabul ettirmez. İkinci şart, helali yap helal demek, sadece helal lokma yemek değildir. Helal, Allah'ın emrettiği her şeyi yapmaktır. Namaz, oruç, zekat, hac, anne babaya iyilik, akraba ziyareti, dua, tevekkül. Peki helal, nasibi nasıl getirir? Birincisi namaz kılmak, özellikle sabah namazı. Peygamber Efendimiz buyurur, sabah namazına devam eden Allah onun işinde bereket verir, rızkını arttırır. Sabah namazı günün bereketini getirir. Ama sen sabah namazını kılmazsan o günün bereket kapısı kapanır. İkincisi dua etmek. Allah buyurur, bana dua edin, size cevap vereyim. Ama sen dua etmiyorsun. Sonra diyorsun, nasibim neden gelmiyor? Kardeşim, istedin mi? Dua ettin mi? Allah'a yalvardın mı? Gece vakti kalk, iki rekat namaz kıl, secdeye git, ağla, dua et. Ya Rabbi bana nasibi göster. Ya Rabbi bana eş ver. Ya Rabbi bana iş ver. Ya Rabbi bana evlat ver. İste, iste, iste. Allah verir. Üçüncüsü sadaka vermek. Peygamber Efendimiz buyurur, sadaka belayı def eder, ömrü arttırır. Yani sadaka seni felaketten korur, rızkını arttırır. Fakire bir şey ver, yetime bir şey ver, muhtaca yardım et. Gizli sadaka en hayırlısı. Ver ama kimseye söyleme. Allah görüyor, o yeter. Dördüncüsü akraba ziyareti. Peygamber Efendimiz buyurur, kim akraba bağını koparırsa rızkı kesilir, ömrü azalır. Kim akraba bağını korursa rızkı artar, ömrü uzar. Halam var, dayım var, teyzem var, amcam var. Kaç senedir görmedin, telefon etmedin, ziyaret etmedin. Sonra nasibim neden gelmiyor diyorsun. Beşincisi anne babaya iyilik. Peygamber Efendimiz buyurur, cennet anaların ayakları altındadır. Başka bir hadiste Allah'ın rızası anne babanın rızasındadır. Anne baban razı mı senden? Onlara iyi davranıyor musun? Yoksa ihmal mi ediyorsun? Anne babanın duası en çabuk kabul olan duadır. Onlar sana dua ederse kapılar açılır.
Ama onlar sana beddua ederse kapılar kapanır. Allah'ın garantisi seni unutmaz. Şimdi tekrar düşün. Allah seni anne karnında 9 ay damarlarla besledi. Sen hiçbir şey yapmadın. O seni büyüttü. Dünyaya gelince sana süt akıttı. Yine sen hiçbir şey yapmadın, o hazırladı. Şimdi hayatın bu döneminde acaba Allah beni unuttu mu diye düşünüyorsan ne kadar yanıldığını anla. Allah seni unutmadı. Sadece senin de şartları yerine getirmeni bekliyor. Kur'an'da Allah buyurur. Yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'ın üzerine olmasın. Yani kuş, karınca, balık, insan. Her canlının rızkı Allah'a emanettir. Allah verir. Ama nasıl verir? Sen çaba göstermeden mi? Hayır. Kuş sabah yuvasından çıkar, akşam tok döner. Çaba gösterir ama sonucu Allah'tan bekler. İşte tevekkül budur. Sen de çalış, uğraş, ter dök. Ama sonucu Allah'a bırak. Ben yaptım, ben kazandım deme. Allah nasip etti, Allah verdi de. Nasibine. Neden kavuşamıyorsun? Belki şu an nasibine kavuşamamış olabilirsin. Eş bulamıyorsun, iş bulamıyorsun, evlat sahibi olamıyorsun, ev alamıyorsun. Peki neden? Sebep 1. Haramla meşgulsün. Haram kazanç peşindesin, haram ilişki içindesin, haram yollardan zengin olmaya çalışıyorsun. O zaman Allah kapıları kapatır. Sebep 2. Helali terk etmişsin. Namaz kılmıyorsun, dua etmiyorsun, sadaka vermiyorsun, akrabayı ziyaret etmiyorsun, anne babana kötü davranıyorsun. O zaman nasip nasıl gelsin? Sebep 3. Sabırsızsın. Her şeyin hemen olmasını istiyorsun. Ama Allah'ın bir zamanlaması var. Belki şu an senin için hazır değilsin. Belki o eş, o iş, o evlat için biraz daha olgunlaşman lazım. Sabret. Allah zamanı gelince verir. Sebep 4. Başkasının nasibiyle ilgileniyorsun. Sosyal medyaya bakıyorsun, herkes mutlu görünüyor. Herkes evli, herkes zengin, herkes başarılı. Sen de benim niye olmuyor diyorsun. Kardeşim, sosyal medya gösterişten ibaret. Herkesin derdi var, herkesin sıkıntısı var ama kimse göstermiyor. Sen de başkasının nasibiyle değil, kendininkiyle ilgilen. Allah sana ne verdiyse onunla şükret. Nasibine kavuşmanın pratik yolları. Peki ne yapmalısın? İşte adım adım. 1. Namaz kıl. 5 vakit namazını aksatma. Özellikle sabah namazını. Sabah namazı günün bereketini getirir. 2. Gece vakti dua et. Herkes uyurken sen kalk, 2 rekat namaz kıl, secdeye git, ağla, dua et. Gece duası en makbul duadır. 3. Sadaka ver. Her gün bir şey ver, küçük de olsa.
Fakire, yoksula, yetime gizli sadaka en hayırlısı. Dördü, akraba ziyareti yap. Halam, dayım, teyzem, amcam, ara onları, ziyaret et. Akraba bağı rızkı arttırır. Beşinci, anne babana iyi davran. Onların elini öp, ayağına kapan, dualarını iste. Anne babanın duası cennet kapısını açar. 6. Helal rızık ara. Çalış, ter dök ama harama bulaşma. Zor yolu seç ama helal yolu seç. 7. Sabırlı ol. Her şeyin bir vakti var. Allah'ın zamanlaması en doğrudur. Sabret, gelecek. 8. Tevekkül et. Elinden geleni yap, sonucu Allah'a bırak. Endişelenme, kaygılanma. Allah seni gözetiyor. Teselli verici hikayeler. Hikaye 1. Bir genç yıllarca iş arıyor, bulamıyor. Çevresi ona şu işi yap, kolay para kazanırsın diyor. Ama o iş haram. Genç reddediyor. Hayır, harama bulaşmam diyor. Namaz kılıyor, dua ediyor, sabır gösteriyor. Yıllar geçiyor. Sonunda bir gün ummadığı yerden harika bir iş teklifi geliyor. Helal, temiz, bereketli. İşte Allah'ın lütfu. Hikaye 2. Bir kız yıllarca evlenemiyor. Talipler geliyor ama uygun olmuyor. Çevresi evleniyor, o hala bekar. Ama o sabırlı, namaz kılıyor, dua ediyor. Anne babasının razılığını alıyor. Sonunda en uygun kişiyle tanışıyor, evleniyor. Şimdi çok mutlu. Allah beni bekletti ama en iyisini verdi diyor. Sevgili kardeşlerim, Allah seni unutmadı. Seni anne karnında besleyen, dünyaya gelince süt akıtan Allah, şimdi de seni gözetiyor. Ama senin de şartları yerine getirmen lazım. Haram bırak, helal yap. Namaz kıl, dua et, sadaka ver, akraba ziyaret et, anne babana iyi davran. Sabırlı ol, tevekkül et. Allah zamanı gelince verir. Belki şu an zor, belki şu an nasibine kavuşamamış görünüyorsun. Ama unutma, Allah'ın bir planı var. Belki şu an senin için hazır değilsin. Belki biraz daha olgunlaşman lazım. Belki Allah seni daha büyük bir nasip için hazırlıyor. Sabret, dua et, çalış ama sonucu Allah'a bırak. O seni unutmadı. O hala seninle. Sadece sen ona dön, o sana döner. Ya Rabbimiz, bizi haramdan koru, helale yönelt. Namazlarımızı kılmayı, dualarımızı etmeyi, sadakalarımızı vermeyi nasip et. Akraba bağlarımızı güçlendir. Anne babamıza iyilik yapmayı ver. Ya Rabbi, bizlere nasibimizi göster. Eş arayan kullarına hayırlı eş ver. İş arayan kullarına helal rızık ver. Evlat isteyen kullarına salih evlat ver. Ev arayan kullarına bereketli ev ver. Ya Rabbi, bizi sabırlı kullardan eyle. Tevekkül edenleren eyle. Sana güvenenlere eyle. Sen bizi yarattın, sen besledin, sen büyüttün. Şimdi de sen yardım et, sen kolaylık ver. Unutma ya Rabbi, biz senin kullarınız. Sen bizi unutmadın. Biz de seni unutmayalım. Amin ya Rabbal Alemin.